Arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda muscle up hareketini anlatıyorum. Bana videoda yardım eden Mustafa ve kardeşine çok teşekkür ediyorum. Eğitim videomuzun ilk başta barfix hareketi bulunmakta. Muscle up'ı iyi bir muscle up yapmak için kesinlikle barfix sayılarımızı arttırmak zorundayız. Bir sonraki hareketimiz ise tek bar dips hareketidir. Bu da muscle up hareketinin diğer bir kısmıdır. Barfix'ten sonraki diğer bir kısmıdır. Muscle up hareketinde yukarı daha rahat çıkabilmemiz için yükselmemiz çok daha iyi olacaktır. Bu yüzden barfix çekerken alkışlı barfix yapmamız bizim faydamızadır. Harekette daha rahat olabilmek için ilk başlarda yüksek çekişli barfixler ve ayakları, dizleri karna çekiş hareketleri yapılabilir. Bu hareketleri yapmamız ilk başta bize çok yardım edecektir. Eğer harekette bacaklarımızı ve kollarımızı aynı anda savurursak muscle up'a çıkarken bu bizim için enerji tasarrufu olacaktır. Çünkü savurma ile yukarı çıkacağız ve harekete alışacağız. Dikkat etmeniz gereken önemli bir ayrıntı var. Muscle up'a çıkarken kesinlikle avuç içlerinizi demirden ayırmayın. Eğer muscle up'a çıkarken ellerimiz, avuç içlerimiz demirden ayrılırsa bu şekilde dengemiz bozulur ve hareketi nizami şekilde yapamayız. Muscle up hareketinde ilk çıkışlarınızı yaparken çift kol çıkmaya çalışmayın. Bu sizin için çok zor olacaktır. İlk önce güçlü olduğunuz kol üzerine yüklenerek bu şekilde çıkışlar yapabilirsiniz. Artık her şeyi tamamladık. Tüm çalışmaları yaptık ve muscle up hareketini nizami şekilde yapmak istiyoruz. Bunun için lastik yardımıyla çok tekrarlı çalışmalar yapabiliriz. Eğer bu tür hareketleri yapmak istiyorsanız lütfen kuvvet antrenmanlarını aksatmayın. Kuvvet antrenmanları derken barfix, şınav, squat, dips, karın egzersizleri olacak şekilde yapılmalıdır. Umarım videodaki süper strong kızımız da sizi motive etmiştir. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer eğitim videolarının devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumda belirtiniz. Kendinize iyi bakınız. İyi çalışmalar.